Selam. Sabahtan beri söylemek istediğim bir şey var. Sabah aslında okula giderken çekecektim bu yayını. Sonradan hiç tadım kalmadı. Yayın değil de hani kısacık videoyu. Nasıl diyeyim bilmiyorum. Şu anda şeyden bahsetmiyorum, tamam mı? İlk önce onda bir karar kılalım. Yani oturup ben sizinle burada etik nedir, ahlak nedir tartışmayacağım. Benim ahlak dediğim şey çok bireysel, yani bana gelip şey de diyebilirsiniz. Ya ahlak dedim bireysele giriyor falan. Hiç önemli değil. O kısmında değilim olayın. Anlamaya çalışın. Daha çok etik taraftan bakmaya çalışıyorum. Ama ben bunu ahlak diye nitelendireceğim konuşurken. Siz anlayın artık. Çünkü konumuz o değil. Ben şey görüyorum Twitter'da, kendim de yapıyorum ya da sosyal medyada. İnsanların genellikle ahlaksıza ahlak anlatmaya çalıştığını görüyorum. Ahlaksıza ahlak anlatmaya çalıştığı zaman, karşıdaki anlamadığı zaman sinirlendiğini falan görüyorum. Arkadaşlar, ahlaksıza ahlakı anlatamazsınız. Ahlaksıza nerede yanlış yaptığını da anlatamazsınız. Çünkü ahlaksızda ahlak diye bir konsept yoktur. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bu insana geçip ahlaksızlığı nerede yaptığını, nerede yanlış yaptığını, neyin yanlış olduğunu anlatamazsınız. Sabahtan beri işte görüyorum bir takım postlar. İşte anlatmaya çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu konuda yanlış konuşuyorsun, bu konuda şöyle dedim, bu konuda böyle dedin. Sen işte kanser hastası bir kadını işte linçlettirdin. O çıkıp diyor ki biz mi utanacağız? Yaptıklarını utan diyorsunuz, biz mi utanacağız diyor. Utanmaz ki. Neden utanacağını bilmiyor. Öyle bir konsept yok kafasında. Anlatabiliyor muyum? Bu yaptıklarını, yanlışlarını, yaptığı ahlaksızlığı yanlış olarak gören bir insan değil bunu. Ahlaksızlık olarak gören bir insan değil. Kafasında öyle bir ahlak kavramı yok bu insanın, ya da etik diyelim. Yok ki. Siz buna istediğiniz kadar konuşun. Siz bunu isterseniz rezilini çıkartın. O asla rezil çıktığını anlamayacak. O diyecek ki ben haklıyım. Siz de boşu boşuna sinirlendiğinizde kalacaksınız. Ahlaksıza laf anlatamazsınız. Ahlaksız o kadar ahlaksızdır ki, o kadar uzaktır ki sizin söylemlerinizden, algılarınızdan, genel geçer, işte atıyorum mesela toplumdaki normlardan, hatta toplum da değil artık yani hani kanser hastası bir insanı linçletmek sanıyorum toplum değil, değil mi? Yani toplumsal bir olay değil artık yani hani bu dünya çapında insan hakları kavramında yanlış bir şey. Ama adam ya da kadın yanlış yaptığını göremiyor. Bunun neden yanlış olduğunu anlamıyor. Üstelik ortada bir yanlış da görmüyor ki. Siz istediğiniz kadar konuşun, anlamayacaktır. Sonra çıkar der ki biz mi utanacağız? Utanmaz ki. Utanabilmesi için utanmasına sebep olacak bir baz olması lazım. Birilerine biz utanmaz derken o baza sahip olmadıkları için diyoruz. Utanmaz, kansız, ar damarı çatlamış. Aslında bir ar damarı da yok ortada.
Siz bu insanlara laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Bu insanlar sizin karşınıza geçip demagoji yapıyor. Bu demagojiyi de bu şey üzerinden yürütüyorlar. Söyleyin adını. Mağduriyet üzerinden yürütüyorlar. Böyle yapacaklar tabii ki. Siz lafı bunlara anlatmayacaksınız. Uydurma, yalan yanlış bir mağduriyetle ortaya çıkıp aslında ezilen benim, aslında bana yapıldı yapılanlar diye ortaya çıkanlar insanları bir kenara atacaksınız. Bunları dışlayacaksınız. Gerekirse tüm sülalelerini dışlayacaksınız. Acımayacaksınız yani. Hani bu iş böyle işliyor. Çünkü sen onun sülalesini dışlamazsan o sülalesinde bir tepki görmeyecek. Senin yüzünden ben dışlandım denmeyecek ona. Bunun denmesi lazım ki, sülaleden de bir tepki gelmesi lazım ki bu kadın ya da adam yalnız bırakıldığını, bırakılabileceğini, yaptığının yanlış olduğunu belki görebilsin. Sizin yapmanız gereken bu insanların demagojisine safça alet olan, bu demagojiye inanan, bu yalanlara inanan, bu yalanlarla bir takım oyunlarına, bu tip insanların ahlaksızca oyunlarına alet olan insanları uyandırmak olur. Bu noktada da ahlaksıza sen ahlaksızsın demek yerine ona inanma ihtimali olan saf insanlara bu insanın neden ahlaksız olduğunu anlatmanız gerekiyor. Diğer türlü bir işe yaramayacak. Yani okuyorum ya, sabahtan beri okuyorum. Aslında sabah çekseydim bu videoyu çok daha böyle sert bam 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 konuşurdum büyük ihtimalle. Şimdi biraz önce bir arkadaşla konuşuyorduk. Hatta çok komik Göktürk dizisiyle <laughs> ilgili konuşuyorduk. Dedim ki oha ben video çekecektim bir saniye falan dedim. Ne alaka? Bir anda böyle dank etti falan. Hiç alakasız bir konuda. Oradan hani ben bunu bir çekeyim unutmadan dedim. Çünkü her gün bir video çekeceğim diye düşünüp sürekli öteleyip, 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 öteleyip çekeceğim videoları unutuyorum. Sonuç itibariyle ahlaksız diyorsunuz. Ahlaksız da ahlak yoktur. Ahlakı olmayan insana sen ahlaksızsınız demeniz onda bir yara açmaz. Yani deyin tabii ki, yine deyin ama daha çok bizlerde, bizim gibi insanlarda yarayı açar o. Çünkü sizin için ya da bizim için en önemli şeylerden bir tanesi ahlaksız olmamak. İnsan olmanın getirisi olarak. Siz diyorsunuz ki karşınızdakine ahlakla hiç alakası olmayan bir insan, sen ahlaksızsın. Anlamıyor ki. Yok ki. Öyle bir kavramı yok. Ahlak seviyeleriniz aynı değil çünkü. Onun ahlak dediği şey çok daha farklı bir şey. Varsa eğer. Varsa eğer çok daha farklı bir şey. Anlamıyor. Sizin için bu kadar temel olan bir şeyi anlamadığı için daha da sinirleniyorsunuz. Yazık yani. Bugün sabah dedim galiba. Hırs insanı boka bulaştırır diye. Bu iyi olan için de böyle, kötü olan için de böyle. Hırs insanı boka bulaştırıyor. Kötü hırs bok yapıyor. Yani İnsanlar hırsları yüzünden kendi doğrularını, kendi yanlışlarını, kendi bir dönem sahip oldukları ahlakı doğruyu bile göremeyebiliyorlar. Bu hırs koltuk hırsı olabilir, yiyicilik hırsı olabilir, popüler olma hırsı olabilir. Bu arada ben şeye de inanan bir insan değilim. Bunu hemen not edeyim. Neden bahsettiğim bir noktada burada böyle sallantıda kalabilir. Hırs kötü bir şey değil arkadaşlar. Yani hani hırslı olmak, bir şeyler için çabalamak falan bana göre yanlış bir şey değil ilk önce. O hırs sizden başkasına zarar vermiyorsa ama. Yani siz kanser hastası bir kadına hakaretler ederek kanser hastası bir kadın hakkında ya da herhangi bir kadın kanser hastası olduğunu bilmiyorduk ama diyebilirsiniz. Herhangi bir kadın hakkında ileri geri konuşarak namusuna, namus da değil bence ama o bahsedilen şey her neyse, hadi namusuna, yaşantısına, özel hayatına saldırarak durup dururken sırf ne hırsı uğruna işte koltuk hırsı, nemalanma hırsı, yeme hırsı, iktidar hırsı gibi şeyler uğruna, kötü hırstan bahsediyorum. Böyle şeyler yapar. İyi hırsınız olsa zaten böyle bir şey yapmazsınız. Daha iyisi olmaya çalışırsınız çünkü. Böyle şeyler yaparsanız bokla eşdeğer oluyorsunuz. Boka neden laf anlatmaya çalışıyorsunuz? Boku dava eder geçersiniz. Bokun bok olduğunu söyler geçersiniz. Boka laf anlatamazsınız. Önemli olan bu bokun kendi yapacağı demagojiyi, demagoji ile, demagoji, ne alaka? Demagoji ile saf, saftirik, hayatta hiç böyle şeylere denk gelmemiş, her denilene inanan olabilir bu arada. Böyle şeyler de olabilir. O insanları yargılamıyorum şu anda ben gerçekten. İnanan insanların insanlara etki etmesini engellemektir. Tamam mı? Bak bu bok. Bayağı bokluk yapıyor. Kendine neden bok bulaştırıyorsun diye konuşmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? Boka sen boksun demek yerine. Bok, biz bunu biliyoruz. O kabul etmiyor. Anlatamazsınız ki neyi anlatıyorsunuz. Yani siz ona hakaret etseniz bile mutlu oluyor. Anlatabiliyor muyum? İşte popüler olduğunu düşünüyor. Adının geçtiğini düşünüyor falan. Yani böyle. Bu arada CHP camiasında başı sağ olsun.